Merhaba arkadaşlar, iyi günler. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün beşinci ayın on üçü iki bin yirmi beş ve YouTube'a başlamaya karar veriyorum. İnşallah güzel bir yolda birlikte hepimiz sağ salim gideriz. Ve bugün Almanya'da nasıl Ausbildung yapılır, yani nasıl meslek yapılır, bunu size anlatmaya çalışacağım. İnşallah hepinize yardımcı olurum. İnşallah hepiniz de benden e, bir şeyler almaya çalışırsınız yani. E, şimdi ben iki buçuk yıl önce Almanya'ya geldim. Buraya iltica ettim ve okula gittim. Neden okula gittim? Kimse mecbur değil okula gitmeye. Ama on sekiz yaşın altındaysan mecbursun. Ben on altı yaşımda buraya geldim Almanya'ya. E, mecbur okula gittim. iki sene okula gittim. on sekize kadar okula gitmek zorundaydım. Ve iki sene sürecinde yani hiçbir şey yapamıyordum. Mecbur Almanca öğrenmek zorundaydım. Almanca öğrenmesem boş boş okula gitmiş olurum. Ve okula gitmemeye çalışsam büyük bir sıkıntı. Bunun için iki yıl boyunca mecbur Almanca öğrenmek zorunda kaldım. Yani zorunlu bir şekilde kaldım. Başka bir seçeneğim yoktu. Buraya gelmişim, bir yola baş koymuşum. Mecbur bitirmem lazım bir şekilde. Yani ya bugün ya yarın ya da beş sene önce sonra nasılsa lazım olacak o Almanca sana. Eğer burada yaşamak istiyorsan tabii ki. Öğrendim bir şekilde B iki seviyesine kadar, şimdi C bire gidiyorum. Yani C bir yolunda devam ediyorum. Ve şu an Ausbildung yapmaya karar verdim. Ausbildung sürecinde işte bir şeyler baş-, başarmaya çalışacağım. İşte, e, dil konusunda bunu daha, daha ileri bir seviyeye getirmeye çalışacağım. E, konuya gelelim, saadete gelelim. Bir kendime bir, e, şirket buldum, yani bir hastane buldum gibisinden. Oraya gittim, söyledim, konuştum. Dedim ki sizin yanınızda bir meslek yapmak istiyorum. Lütfen bana bir okul bulun. Beni okula gönderin. Sizin yanınızda hem çalışacağım hem okula gideceğim. Burada öyle. Çalıştığın sürece sana maaş veriyorlar. Tabii ki normal bir maaş değil. Bu meslek sürecindeki maaş. Yani ben kendimi söyleyeyim, bin euro veriyorlar aylık. Ama okula gittiğin sürece, okula gittiğin sürede de veriyorlar bunu sana. Yani hem meslek yaptığın sürece paranı da alıyorsun ve, e, mesleğini de yapıyorsun. Okula gidiyorsun. Yani bunu bir şekilde öğreniyorsun. Benimki bir yıllık. Bir yıllık Pflegeassistent diyorlar buna. Yani işte hast-, yaşlı bakımı falan. İşte sağlığa giriyor. Ben bunu yapıyorum ve, e, çok memnunum. Okulda yani dil öğrendiğim için bana hiçbir şekilde zorluk vermiyor. Tabii ki sağlıkta bazı kelimeler var. E, böyle sağlık E, sağlık şeyinde bunu bilmen lazım. Yani bunu Almanlar bile, benim sınıftaki Almanlar bile de bilmiyor. Onlar da öğrenmesi lazım. Onun için de okula gidiyoruz zaten. Ve bir hastaya nasıl bakılır, hastaya nasıl iğne vurulur ya da işte sağlık sürecini anlatıyor bize. Eğer sen söylüyorsan ben Almanya'ya gelmek istiyorum ve Almanya'da e, o direkt bu mesleği yapmak istiyorum, olmaz. Neden olmaz? Çünkü bin euro alıyorsan kira altı yüz euro, bir kişilik oda altı yüz euro, yemeğini de e, iki yüz elli üç yüz euro gitsin, yetmiyor sana. Bunun e, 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 arabası var, bunun işte biletleri var, bunun gezmesi var, bunun tozması var, kahve içmesi var, bilmem dışarıda okulu var, yemeği var, yetmez sana. Ee, burada bir akraban varsa, bir yakının varsa, bir e, seninle ilgileneceğin bir insan varsa bir süre şeyinde tabii ki yaparsın ama tek tek geliyorsan ve direkt bu işi yapmak istiyorsan önermiyorum. Hiçbir şekilde önerme yok. İyi dinleyin lütfen. Hiçbir şekilde önerme yok. Tabii ki eğer e, buraya gelirsen, normal çalışırsan, bir birikimin olursa girmeyi öneririm. Yani bu işi yapmayı öneririm. Çünkü burada eğer iltica ediyorsan, e, direkt iltica üzerinden gidiyorsan, belirli bir sebebin yoksa burada kalma şansın imkansız. İmkansız. E, ya böyle gidiyor işte. E, çoğunu anlatmadım, çoğunu anlattım. Anlatabildiğim kadar. Bir, bu çok heyecanlıyım. Yani yeni bir video çekiyorum. İlk videom ve YouTube'a başlamaya karar verdim. Heyecanlıyım. Güzel anlatmamışsam lütfen siz de söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ee, ve bir dahaki sefere görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Ee, inşallah bu yolda e, güzel günler geçiririz. Seviyorum hepinizi.